Birinci sorumuzda yeni taşındıkları mahalledeki okul arkadaşlarının kendi aralarında gruplaştığını gören Mert, gruplarca konulan kurallara uygun davranmaya çalışarak onlarla arkadaşlığını sürdürmüştür. Bu durum Kohlberg'in ahlak gelişim kuramındaki hangi döneme uygun bir davranıştır? Kanun ve kurallar eğilimi, saf çıkarcı eğilim, sosyal anlaşmalar eğilimi, itaat ve ceza eğilimi, iyi çocuk olma eğilimi. Burada arkadaşlarına göre arkadaşların kararları doğrultusunda davranması Mert'in iyi çocuk olma eğilimi gösterdiğini söyleyebiliriz. Yıl sonu sınavlarına çalışmayan Can, sıra arkadaşı Merve'den ona kopya vermesi yönünde ısrar etmektedir. Fakat Merve yakalanma korkusuyla buna itiraz etmektedir. Merve'nin bu davranışı Kohlberg'in ahlak kuramı açısından hangi basamakta yer aldığını gösterir? Yasa ve düzen, itaat ve ceza, kişiler arası uyum, sosyal anlaşma, evrensel düşünme. Burada Merve ceza almaktan korktuğu için, otoritenin kurallarına uyamadığı için ceza alacağı düşüncesi onun itaat ve ceza evresinde olduğunu gösterir. Her Türk genci askerlik görevini yerine getirmelidir anlayışı Kohlberg'in ahlaki gelişim kuramında hangi evreye karşılık gelmektedir? İtaat ve ceza evresi, iyi çocuk evresi, kanun ve düzen evresi, araçsal ilişkiler, evrensel ilkeler evresi. Burada yasalara herkesin uyması gerektiği düşüncesinden dolayı cevap C, kanun ve düzen evresi olarak karşımıza çıkacaktır. Dördüncü soruda aşağıdakilerden hangisi Piaget'in ahlaki gelişimle ilgili olarak belirlediği özerk dönemle ilgili bir özellik değildir? A. Çocuk ahlaki yargılar açısından başkalarından bağımsızdır. B. Davranışların altında yatan niyete dikkat alınır. C. Suçun önem derecesini fiziksel sonuçlar verirler. D. Kuralları sorgulamada esneklikler vardır. E. Ebeveynlerinden bağımsız hareket ederler. Özerklik dönemi ergenlik dönemine denk geldiği için dolayısıyla cevap suçun önem derecesini fiziksel sonuçlar belirler. Fiziksel sonuçlar yani davranışın sonucu diğer dönem olan dışsal kurallara bağlılık çocuğunun özelliğidir. Bu dönemde çocuklar fiziksel sonuçlara değil de niyete bakarlar. Kohlberg'in ahlaki gelişim dönemlerinde karar verilirken toplumsal anlaşma ya da evrensel ahlak ilkelerinin bireye rehberlik yaptığı düzey aşağıdakilerden hangisidir? Geleneksel öncesi, geleneksel, geleneksel sonrası, toplumsal vicdan, evrensel ahlak ilkeleri. Ee, insanların düşünüldüğü toplumsal anlaşmalara, sosyal sözleşmelere uyum olan evreler C seçeneği geleneksel sonrasının alt düzeyleri olarak karşımıza çıkacaktır.
Kohlberg'in ahlak gelişim dönemlerinden geleneksel öncesi dönemin özelliği aşağıdakilerden hangisidir? A. Farklı ahlaki pozisyonların algılanması. B. Başkalarının geliştirmiş olduğu ahlaki yargıların kabul edilmesi. C. Ahlaki gelişimin sosyal etkileşim sonucunda geliştirilmesi. D. Ailenin ve önemli sayılan kişilerin beklentilerine uygun davranılması. E. Yasalara ve toplum kurallarına uygun davranılması. Geleneksel öncesinin dönemin özelliğine baktığımız zaman başkalarının gelişmiş olduğu ahlaki yargıların kabul edilmesidir. Burada birey otoriteye itaat eder, otoritenin kurallarına uyumu sağlar. Savaşa karşı olan ve tüm dünyada barışı savunan kişi aşağıdaki ahlak gelişim evrelerinden hangisinde yer almaktadır? A. Evrensel ahlak. B. Toplumsal sözleşme. C. Kişiler arası beklenti. D. Ceza itaat eğilimi. E. Toplumsal sistem ve vicdan. Evet, savaş gibi noktalara karşı olan bir bireyin A seçeneğinde, yani evrensel ahlak ilkesi döneminde olduğunu söyleyebiliriz. sekiz yaşındaki Kübra'nın annesinin doğru gördüğü davranışları yapması, kötü dediklerini her zaman kötü olarak görmesini anlayışını benimsemesi Piaget'in hangi ahlaki gelişim evresinde olduğunu gösterir. A. Özerklik evresi, B. Dışa bağlı ahlak evresi, C. Geleneksel öncesi dönem, D. Geleneksel düzey, E. Geleneksel ötesi düzey. Buraya baktığımız zaman yine Kübra'nın otorite itaat ettiğini görüyoruz. Ve Piaget'e göre sorduğu için dışa bağlı ahlak evresinde olduğunu söyleyebiliriz. Dokuzuncu soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi ahlak gelişimiyle ilgili yanlış bir ifadedir? A. Otonom ahlak döneminde birey farklı durumları dikkate alarak olayları değerlendirir. B. Heteronom ahlakta otoriteye bağlılık söz konusudur. C. Geleneksel öncesi dönemde birey toplumsal beklentilere bağlı olarak davranışlarda bulunur. D. John Dewey'e göre gelenek sonrası ahlakta bireyin iradesi söz konusudur. E seçeneği ise Gillian'a göre fedakarlık evresinde başkalarının ihtiyaçları önem kazanır. Dört tanesi doğru, bir tanesi yanlış olan bu soruda cevap geleneksel öncesi dönemde birey toplumsal beklentilere bağlı olarak davranışlarda bulunur. Hayır, demiştik ki dersi anlatırken geleneksel öncesi düzeyde birey kendi çıkarları doğrultusunda hareket edecektir. Otoritede, otoriteye itaat edecektir. Ondan ödül almak için davranışta bulunacaktır. Ceza almamak için o davranışı yapmayacaktır. Onuncu soruya baktığımız zaman yaklaşık on on bir yaşlarında başlayan bu dönemde çocuklar kuralların insanlar için gerekirse değiştirilebileceğini düşünürler.
Ve bu dönemde kendi ahlak felsefesini oluştururlar. Ahlaki davranışlarda sonuçtan ziyade niyete önem verirler. Yukarıdaki özellikleri veren ahlaki gelişim dönemi Piaget'e göre aşağıdakilerden hangisidir? A. Dışa bağımlı dönem. B. Geleneksel sonrası dönem. C. Heteronom dönem. D. Ahlaki görecelik dönemi. E. Geleneksel öncesi dönemdir. Baktığımız zaman arkadaşlar cevaba D seçeneği ahlaki görecelik dönemi olarak karşımıza çıkacak. Piaget'te iki tane dönem vardı. Okul dönemi yani somut işlemler döneminde yani altı ile on yaşlar arasında heteronom ya da dışa bağımlı olarak karşımıza çıkacaktı. on yaşından sonra yani ergenlik döneminde ise özerklik ya da ahlaki görecelik olarak karşımıza çıkacaktır. Kohlberg'in ahlaki gelişim kuramına göre aşağıdakilerden hangisi geleneksel öncesi dönemin özelliklerinden değildir? A. Otoritenin koyduğu kurallara uyum söz konusudur. B. Bireyin çıkarları başkalarının çıkarlarından önce gelir. C. Ahlaki eylemlerde sonuçlar önemlidir. D. Ahlaki eylemlerde cezadan kaçınma önemli bir etkendir. E. Gruba uyma davranışları sergileme bu dönemde en önemli etkendir. Baktığımız zaman Kohlberg'in geleneksel öncesi dönemde E seçeneği yani gruba uyma davranışı sergileme bu dönemin önemli özelliği değildir. Bu dönem geleneksel dönemin özelliğidir. Diğer dört tane seçenek geleneksel öncesinin dönem özelliğidir. on ikinci soruda ahlak gelişiminde önemli olan ahlak sevgisine ulaşmak olduğunu öne süren kuramcı aşağıdakilerden hangisidir? Piaget, Bandura, Freud, Gillian ve Mischel. Burada ahlak sevgisi kavramı Gillian'da önemli bir kavram olduğunu derste tanımlamıştık. John Dewey'de eğitim kelimesi, Gillian'da ahlak sevgisi, Kohlberg ve Piaget'de adalet kavramları bizim için anahtar sözcüklerdir.